Merhaba arkadaşlar, ben Foxy. Bugün sizlerle birlikte Don Süt abimin Skibidi Tuvalet serisinin fotoğraflarına bakacağız. Ve toplam dört tane fotoğrafımız var ve bunları inceleyip fikirlerimi anlatacağım. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, önce bu fotoğrafı bir inceleyelim, bakıyoruz. Burada Mısır abimiz var. Yanında da Dom Süt abim. Evet arkadaşlar, burada Mısır abimiz var. Burada da Dom Süt abimiz var. Yani evrenin yaratıcısı. Bu da bir şeyler yapıyorlar, anlamadım. Sıradaki fotoğrafa geçelim. Evet arkadaşlar, burada bizim abla var. Ve burada da zombi kardeşimiz var. Zombi adam. Ve kendisi burada bir şeyler yapıyor. Konuşuyor artık. Garip şeyler yapıyor. Böyle bir şey yapıyor. Şimdi üçüncü fotoğrafım, fotoğrafa geçelim. Evet arkadaşlar, da burada da bizim abimiz var böyle. Farklı zamanlarda yeni bir karakter var. Evet arkadaşlar, burada da yeni karakter var. Önce bu fotoğrafı üç tane fikrimi anlatayım. Bu yeni gelen bir karakter. Adı üzerine yeni gelen. Bu bir zaman karakteri, yani saat adam. Evet, ikinci trolim. Bu eleman aslında çok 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 başka evrenden gelen bir saat adam ya da gelecekten gelen. Bu da benim üçüncü trolim, bu farklı tamamen. Üçüncü trolde bu adam zamandan, geçmişten gelen çok eski bir karakter ve kendisi bilinmeyen. Şimdi ikinci fotoğrafa geçelim. Evet arkadaşlar, bu da zombi abimiz var ve kadın abi var. Kesin bunu başka evrenden getirdiler. Birinci trollümü açıklıyorum tamamen, bak açıklıyorum. Birinci trolümde bu adamı başka bir evrenden getirip buraya getirdiler ve kendisi çok güçlü olmasa da çok garip bir evrenden gelmiş olabilir. Bir de zombi evreninden gelmiş. İkinci trollümüz. İkinci trolümüzde bu adam yardıma gelmiş bizim elemanlara. Kadınla konuşuyorlar, sohbet ediyorlar. Çok böyle akıllı bir zombi. Diğer zombiler gibi salak değil, böyle beyefendi, akıllı, uslu, kadınla düzgün konuşan. İkinci, üçüncü tuvalete bu adam diyor ki beni buradan bırakın, ben gitmek istiyorum, beni niye getirdiniz, beni neden buradayım deyip konuşan bir eleman kesin. Öyle olabilir. Kendisi çok fazla pek sevmiyor galiba. Çünkü öyle bakıyor böyle. Kadınla bakıyor. Şimdi üçüncü fotoğrafa geçelim. Burada da toplam iki tane var. Birincisi bunlar bir şey konuşuyor, sohbet ediyorlar. Bu birinci tuvalete işte sohbet ediyorlar, konuşuyorlar böyle. Sonra ikinci tuvalimde bunlar kesin evren bozuldu dedim ya. Tam o sırada oluyor ve bunlar konuşuyor. Bir şey durduruyorlar, toplantı yapıyorlar. Ve başka dört, dördüncü fotoğraf vardı. Bir onu göstereyim ben size. Ve arkadaşlar, bu da dördüncü fotoğraf. Önce bir inceleyelim. Bu Bu, burada bizim titanlar var. Burada da zaman tanrısı, bizim saatler. Burada da diğer karakterler var. Burada hepsi ona karşı bak, anladınız mı? Zaman tanrısına karşı hepsi ve kapışacaklar kesin. Bu zaman tanrısı dediğimiz karakter de bütün evrenlere savaş açıyor galiba. Burada da zombi abimiz var. Öyle galiba. Abone olmadıysanız abone olun, beğeni yapıp yorum atın ve bu videonun da part ikisi gelecek. Yani dört tane daha fotoğrafımız var ve onları inceleyeceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizi teşekkür ediyorum. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.